Merhabalar diyorum arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenimle mesajlar yazacağız. Kuzenimle sohbet edeceğiz yani. Hadi yazalım. Arkadaşlar kameradan yazmak da ne kadar zormuş ya. Nehir. Nehir. Alo. Nehir. Video çekiyorum. Arkadaşlar merhaba desene. Arkadaşlar şimdi bizim bir tane oyunumuz var bu salgın dönemlerinde. Onu size şey yapacağım. AB. Tabii ABD'yi sevmiyoruz arkadaşlar.
Merhaba.
ABD vs Türkiye oynayalım mı? Ama Nehir küfür olmasın bak. Arkadaşlar bazenleri yanlışlıkla çıkıyor bizden de ama asla kameranın da böyle yapmıyoruz. Ve yapmak da istemiyoruz. Yani aslında ben küfür etmiyorum da. Nehir de küfür etmiyor. Sadece bazenleri kullanılan L, O. Yani ilk baş harflerini söylesin. Oyuna başladık arkadaşlar. Şimdiden bir dakika olmuş. Hey. Küçük Türkiye. Bunu arkadaşlar ben söylemiyorum. ABD yazdım. İki nokta üst üste koydum yani. Konuşuyor ABD. <laughs> Şey yazdım arkadaşlar. Sesin o at kötüsü seni. Ne? Ne yazmışım ben? Arkadaşlar çok saçma bir şey yazmışım. Sesin o ad kötüsü SI.
Doğrusu şöyle olacaktı. Ela, sensin o ABD kötüsü seni. <laughs> İstersen Türkiye çünkü gönüllerin <laughs> Ela emoji atacağım.
ABD gönüllerin eziysin.
Sensin o Türkiye kötüsü. Asıl sensin o Türkiye.
Ben değilim o Türkiye kötü.
Ela söylüyor. Bu çok saçma bir yere gitti. Korona konuları ne olacak? Alo size diyorum. Hello, hello, hello. Aa, bu hala yüklenmedi. Aa, ne diyeceğimi buldum. Nehir, sen de Felemenkçe ile ilgili bazı şeyler söylesene. Felemenkçe'yi ne de olsa biliyorsun.
Ay koronayla karıştı kafamız vallahi. Ay pislik korona.
Aynen ya. <laughs> Arkadaşlar şimdi Nehir'e bir şey söyleyeceğim. Nehir, hızlı bir senin telefonundaki şeyleri arasak mı? Biliyorsun ben de iki yerde kayıtlı burada. Hem babamın telefonu hem de annemin telefonu. Ve bu kızlar grubundan ararsak annemin ikisi de çalacak. O yüzden senden arayayım ben. Arkadaşlar hemen arayıp geliyorum. Geldim arkadaşlar. Bunu annelerimiz yazmış.
Hello. Parmakla selam veriyorum.
Ayak parmağım o.
Elim. Arkadaşlar da burada. Ne oldu?
Grup açıklamasına baksana be.
Neyin açıklamasına? Neyin açıklamasına?
Telefondaki grubumuzun açıklamasına baksana be. Değiştir.
Açıklama neden yazdın ki kızım? Arkadaşlar bu arada bizim orayı Nehir kurdu. Grup açık. Allah. Telefon gitti.
Normalde grup ya.
Görmek için dokunduk. Açıklama daima birlikte. Wow, çok güzel olmuş. Kızlar grubuna bakın biziz. Hepimiz. Bakın. Nehir. Grup simgemiz de ben şu. Bu Merve, bu Nihal, bu da Nehir. En büyüğümüz Nehir. Ayrıca en uzunumuz. Felemenkçe öğretmeye çalışmış. Allah, yanlışlıkla aradım. Abi çok küçük kuşku. Heh. Neyin ne olduğunu anlamadım ama şaka yapıyorsak hiç komik değil.
Ne şakası? Hayır, kapamadım ben öyle.
Hello, bak kamerayı çıkıyorum. Yappa.
Sen hiç telif yedin mi kanalında?
Hayır. Telif yediysem de görmedim. Kanalım hala çabucak işliyor. Sen yedin mi?
Ben de yemedim ama telifin nasıl bir şey olduğunu öğreniyorum. Bir tane arkadaşımın kanalını gördüm.
Neymiş?
Çok büyük bir acıymış.
Nasıl bir şey? Ne oluyor? Ben tam olarak bilmiyorum.
Galiba YouTube kanalı YouTube'dan kaldırılıyor gibi bir şeymiş.
Bana da zaten bizim sitedeki erkekler öyle demişlerdi. Ben telif yemekten korkuyorum zaten. Hatta telif yiyeceğim diye bir tane şarkılı videom vardı.
Hatırlıyor musun köyde Merve ve Nihal sürekli Despacito falan diyordu ya. Biz de videoyu hep başta
Video. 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 Hala çekiyor.
Bizden adını söyleme değil. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Ben Nehir'le konuşurken sizinle konuşma fırsatım olmadı. Zaten 25 saniye, 26 saniye, 27 saniye, 28 saniye, 29 saniye, 9 dakika içinde öyle gidiyor. Nehir görüşürüz demiyorum. Ben seninle konuşacağım. Şimdi arkadaşlara veda ediyoruz. Görüşürüz arkadaşlar. Nehir Aktürk'e abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kanalıma abone olmayı ve Nehir Aktürk'ün hayal dünyasını, Nehir'in eğlenceli dünyasını, Nehir'in dünyasını ve Nehir Aktürk'e abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.